Sevgili seyirciler, agroekonomiye devam ediyoruz. Bu bölümde kıymetli bir konuğum var yine. Un, hububat sektöründen Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Avrasya Başkanı Doktor Eren Günhan Ulusoy. Hoş geldiniz Günhan Bey.
Hoş bulduk Pervin Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Şimdi hemen un sektörünün ihracat verileriyle başlayalım isterseniz. Nasıl bir sezon geçirdiniz yılbaşından bu yana? İhracat verileri bize ne söylüyor sektörde?
Evet, şu andaki en önemli, en sıcak gündemlerimizden bir tanesiyle başlamış olduk. Tabii yılın ilerleyen, hani yılın başından başladığımız yerden bugüne kadar farklı gelişmeler, farklı sonuçlar doğurdu ihracatımızla ilgili. Mayıs ayı sonuna kadar ihracatımız miktarsal olarak %27 bir önceki yılın aynı dönemine göre Ocak-Mayıs 2023'e göre önde seyretti. Mayıs'tan sonra Türkiye'deki yerli hasadın gelmesiyle beraber güzel bir hasat sezonu geçirdik. Rekolte beklentilerinin TÜİK'in rakamlarına göre 21 milyon ton, piyasa rakamlarına göre de bunun bir miktar daha aşağısında, yani 20 milyon ton civarında olduğu tahminiyle beraber iyi bir sezon gelince bu dönemde hasat döneminde ithalatta bir kısıtlama oldu.
Evet.
Bu kısıtlamadan sonra da ihracat rakamlarında bir düşüş takip ettik. Haziran'da %33, Temmuz'da 31, Ağustos'ta da geçen yılın aynı ayına göre %40'lık bir düşüş gerçekleşti. Mayıs ayında %27 geçen yıla göre daha yüksek önde giderken bu 3 aylık düşüşle geçen yılın yine Ocak-Ağustos dönemine bakarsak %2 gerisine düşmüş olduk. Tabii bu hani ihracat açısından baktığımızda üzücü, olumsuz bir haber olarak gözüküyor ama hani şunu da belirtmemiz lazım. Türkiye'de her zaman tartışma konusu olan işte Türkiye neden buğday ithal ediyor, kendimize yeterli değil miyiz sorusunun da bir cevabı ortaya çıkmış oldu.
Hı hı.
Aslında kendimize yeterliyiz ve ihracatın evet her ne kadar düşmüş olsa da bu miktardaki ihracatı da yurt içi kaynaklardan yapmış olduk. İthalata baktığımızda geçen sene aynı dönemde Temmuz sonuna kadar 8 milyon 156 bin tonluk bir ithalat varken 2024 yılında 4 milyon 185 bine, yani Neredeyse yarı yarıya da ithalatımız düşmüş oldu. İthalatla ihracattaki yavaşlama, ithalatın kısıtlanması nedeniyle ihracattaki yavaşlama tabii ki ithalatın da önemli derecede düşmesine sebebiyet verdi. Tabii bu ihracatçı açısından zorlu bir dönem. Bu dönemin 15 Ekim'e kadar bu uygulama açıklanmıştı. 15 Ekim'de sona ermesini tüm sektör olarak heyecanla bekliyoruz diyebiliriz.
Evet.
Akıllara şu soru da gelebilir. Ya neden hani yurt içinde buğday bulabiliyoruz madem rekoltemiz var ama ithalat yapmayınca neden ihracatımız düşüyor? Buradaki konu fiyat, yani miktar konusu değil. Miktar olarak ham maddeyi temin edebiliyoruz. Ancak fiyat olarak dünya piyasasındaki fiyatlardan Türkiye'deki fiyatlar oldukça yüksek. Burada yaklaşık %35-40'lık bir fark söz konusu. Bu nedenle ihracatın maliyetleri yükseliyor. Bu da rekabet gücüne yansıyor. Burada birkaç örnek ülke vererek bu konuyu da tamamlamış olalım. Özellikle işte Türkiye'nin bir numaralı pazarı Irak. Bakıyoruz bu Haziran, Temmuz, Ağustos döneminde 102 bin tonluk geçtiğimiz yıla göre bir kayıp yaşamışız. Keza Yemen'de 75 bin tonluk, Sudan'da 64 bin tonluk, Somali'de 52 bin tonluk. Bu 3 aylık periyotta bu pazarların hepsinde bir düşüş yaşadık.
Hı hı.
Umut ediyoruz tekrar 15 Ekim'den sonra bu fiyat konusunun belki daha da önce, çünkü bu kamunun birçok kesimiyle şu anda masaya yatırılmış durumda. İhracatçıya dünya fiyatlarından ham madde temininin sağlanarak rekabetçiliğin geri kazanılması, geri kazanıldıktan sonra da bu rakamların tekrar yükselişe geçmesini bekliyoruz. O yüzden de yıl sonuna kadar bu -2 düştüğümüz yüzde, geçen seneye göre yüzde -2'yi daha da düşürmeden devam etmek istiyoruz.
Evet, yani bu ithalat kısıtlaması tabii bütün planlarınızı değiştirdi, değil mi? İhracat tablosunu da değiştirdi aslında, zaten anlattınız. 15 Ekim'e kadar olacağını biliyoruz. Uzatılma ihtimali var mı? Böyle bir senaryo üzerinde de planlama yapıyor musunuz? Yoksa sadece biteceği üzerine mi hazırlıklarınızı yaptınız?
Evet. Tabii sektör açısından hani bu bir dış veri, yani yönetemediğimiz bir parametre aslında. Çünkü dediğiniz gibi Türkiye'de 1996'ya dayanıyor. Dahilde işleme rejimi kapsamında ürün ithal edip Türkiye'de işleyip ihraç edilmesi çok geçmişi olan bir sistem. Bu şu ana kadar üçüncü kez geçici uygulamalarla kısıtlanmış oldu. Daha önce 2004, 2005, 2005, 2006 sezonu, 2010-12, 10-11, 11-12 sezonu ve şu anda içinde bulunduğumuz 2024'te sınırlandırılmış oldu. Ve bu dönemlerin hep geçici olduğunu gördük. Dolayısıyla tabii bunun bir hesabı da var. Türkiye'de biraz önce aslında ithalatın düşüşünü rakamlarını söylerken biraz da onu vurgulamak istedim. Çünkü 8 milyon tondan 4 milyon tona düşen bir ithalat Temmuz sonunda. Ağustos, Eylül, Ekim bu ayları da eklersek aslında geçen seneyi biz takvim yılı olarak 2023'ü 11.8 milyon ton ithalatla kapattık.
Hı.
Ekim 15'e kadar ithalat yok. Dolayısıyla iki rakam arasındaki fark, hani dediniz ya bu uzatılır mı? Uzatılırsa 11.8 ile 4.1 arasındaki 7.7 milyon ton çok büyük bir rakam.
Hı.
Hani onu Türkiye'nin stok olarak elindeki stokları çok kritik seviyelere düşürür.
Hı.
O senaryonun pek olası olmadığını düşünüyoruz. Ancak 15 Ekim'den sonraki ithalatla geçen seneye göre 3,5-4 milyon ton daha düşük bir ithalatla takvim yılı olarak ilerlemiş olacağız. Bu da Türkiye'nin şu andaki mevcut stok yapısını daha dengeli bir hale getirebileceğini düşünüyoruz. Ama tabii ki bu konu tamamen kamunun takdirinde ve inisiyatifindeki bir konu. İhracatçı olarak evet bizim elimizden geleni yapıp bu pazarları korumak için mücadelemizi sürdürüyoruz.
Şimdi şunu da merak ediyorum. Az önce ithalat kısıtıyla birlikte pazarlardaki daralmayı anlattınız. Şimdi o kısıtlama kaldırılınca önceki dönem gibi olacak mı? Yani o pazarlar olduğu yerde biz bir kısıtlama getiriyoruz. Orada bir daralma oluyor. O kısıtlama kaldırılınca o pazarlar olduğu yerde duruyor mu? Yani başka alanlara yönelmiş olmuyorlar mı sonuçta? Biz yeniden onları yakalayabilecek miyiz? Orada bir şans kaybetmiş olmuyor muyuz?
Tabii ki şöyle, yani bu bizim ürünümüz bir gıda ürünü, hem de en temel gıda ürünü. Yani bir hani fırına gittiniz, hani ekmek yok, işte yarın da yok, öbür gün de yok.
Evet.
Hani dendiğini hiç duydunuz mu? Böyle bir şey mümkün değil.
Evet, olamaz.
Olamaz, mümkün değil. Ama işte bir başka bir sektör, hani isim <laughs> sektörleri belirtmeden diyelim ama hani acil tüketim ürünü olmayan bir ürünü 10 gün sonra, 10 gün sonra, 10 gün sonra, bir ay sonra gelecek de dese beklersiniz.
Evet, temel ihtiyaç olmayan. Hı.
Şimdi bizim ürünümüz her gün gideceğine göre bu ülkelerde ithalatlarına devam ediyorlar.
Hı.
Tabii ki başka kaynaklardan devam ediyorlar. Hani Türkiye için şunu söyleyebiliriz. Hani bu süre zarfı hani belki de aynı kaybettiğimiz hızla geri almamız için Limitte olan bir süre, yani bu 3-4 aylık süre. Yani burada biz 6 ay, 7 ay geri planda kalırsak gerçekten onları tekrar almak belki birkaç yıl sürecek.
Hı.
Hani Irak'ı burada biraz istisna tutabilirim. Irak hani Türkiye'nin 20 yıldır en büyük pazarı. Yani Türkiye'deki neredeyse iç piyasası gibi orada bir alışveriş, ticaret dönüyor ihracatçılarımızla Irak'taki ithalatçılar arasında. Hani orada evet Türkiye her zaman kara komşusu olduğu için güçlü bir konumu var. Bunu söyleyebiliriz ama diğer pazarlar için evet gerçekten de tekrardan buralarda mücadele vermek gerekecek.
Evet, bir mücadele vermek gerekecek. Şu anda en yakın rakibimiz kim? Kimle mücadele ediyoruz daha çok bu pazarlar konusunda ve biz nerelere en çok ihracat yapıyoruz?
Evet, Türkiye için Türkiye 10.
Unda.
sezondur, 2014-15 sezonundan bu yana 10. sezondur dünyanın en çok un ihraç eden ülkesi. İkinci ülke Kazakistan ama biz onunla rakip değiliz. Çünkü Kazakistan kendi etrafındaki kara komşusu ülkelerle ticaretini daha çok yapıyor. İşte o bizim için tehlikeli olan rakipler aslında oradan sonra geliyor.
Hı.
Avrupa Birliği ülkeleri var. Özellikle Batı Afrika'da etkili olan Baltık ülkeleri, işte Litvanya, Estonya gibi. Yine Kuzey Afrika'da etkili olan Almanya, Fransa gibi ülkeler var. Dönüyoruz, Karadeniz'de Rusya ve Ukrayna var.
Tabii.
Onlar da ham madde avantajı olan ülkeler.
Hı hı.
Son dönemde hani buradaki biz yıllarca evet Karadeniz ülkeleri, buğday üretimini artıran ülkeler, bunlar Türkiye'nin un ihracatında rakibi olarak çıkabilir sanayisini geliştirince diye hep onları tartıştık. Tabii savaş faktörü 2022 Şubat'ından itibaren o durumu biraz daha yavaşlattı, kontrol altına aldı diyebiliriz.
Hı hı.
Ama bu bizim ithalat kısıtlamasından sonra Rusya'da yine bir hareket görüyoruz. Bir de şu anda sıcak olarak pazarlara erişebilen Mısır var. O da Kızıldeniz'e, malumunuz Kızıldeniz'de bir yıla yakındır lojistik hatlarda sorunlar yaşandı.
Evet. Orada da bir gerilim var.
Evet, gerilim var ama Mısır'ın her iki tarafa da, yani Akdeniz'e ve Kızıldeniz'e sahası olduğu için, sahili olduğu için iki tarafa da daha kolay erişebilen bir ülke olduğundan o lojistik avantajını kullanarak biraz önce Sudan, Yemen, Somali bizim azalan pazarlarımız olarak saymıştım. Özellikle buralarda hani Kızıldeniz etrafında Mısır'ın bu pazarlara girdiğini, yoğun şekilde arz yapmaya çalıştığını görüyoruz.
Hı hı. Evet, yani pazarlarımızı kaybetmememiz lazım. Bunun mücadelesindesiniz siz de. Yıl sonu hedefinizi sorayım bu arada.
Evet.
Şimdi Ekim'de ithalat kısıtı kaldırıldıktan sonra hani o planlama içinde yıl sonu ihracat hedefi nedir şu an öngörünüzü sormak istiyorum ve hani pazarları da kaybetmememiz lazım dedik ya. Dünyada üretim nasıl?
Evet.
Bizde nasıl? O kıyaslamayı da yapalım.
Evet, tabii ki. Biz geçtiğimiz yılı 3 milyon 660 bin tonla kapattık ve tempomuzu aylık 350 bin ton seviyelerine getirmiştik. Bu şekilde 2024'e girerken 4 milyon tonu hedefliyorduk.
Hı hı.
Bu kısıtlamadan sonra 3,5 milyon tona revize ettik. Eğer Ekim 15'te bu kısıtlama kaldırılırsa yine hedefimiz 3,5 milyon tonu korumak olacak tabii ki. Hani kolay bir hedef değil, zor bir hedef ama hedefler zaten zoru başarmak için var. Uzatılması halinde tabii bunun tekrar revizesi gündeme gelir.
Hı hı. Konuşmak lazım, evet.
3 milyona doğru aşağı revize söz konusu olabilir.
Evet. Ama uzatılma ihtimalini pek görmüyorsunuz zaten. Onun da nedenini söylediniz.
Tabii ya şöyle başka parametreler de var. Hani bu şöyle diyelim, hani özel sektörün inisiyatifinde değil, artı 2025 ile ilgili beklentiler bunda önemli, konjonktür önemli.
Hı hı.
İşte bulunduğumuz coğrafyaya bakıyorsunuz, işte kuzeyimizde savaş, güneyimizde savaş. Hani birçok parametre burada masaya yatırılıyor. Ben hani hem sektör hem ülkemizin gıda güvenliği açısından en faydalı kararın verileceğine bu noktada eminim. Yani buradan da dünyadaki duruma birazcık pencere açalım. O konjonktürden bahsetmişken malum 2020 21, 20'den 22'ye pandemi, 22'de savaş, hep gündemimizde uzun süre gıda enflasyonu oldu.
Hı hı.
Her ne kadar Türkiye'nin makroekonomik şartlarından dolayı gıda enflasyonu hala gündemde olsa da dünyada bu konu gündemden bir miktar düştü. Çünkü FAO'nun endeksine baktığımızda 120.7'ye geriledi ve bu gıda endeksinde, FAO'nun gıda endeksinde 2019'daki seviyelerine denk geliyor. Pandemi öncesi seviyesine denk geliyor. Geçen sene Eylül ayında 115'e kadar, 117'ye kadar, özür diliyorum, Şubat ayında 117'ye kadar gerilemişti. Oradan bugüne de 120'ye geldi. Yani %3'lük, 3 civarında hafif bir artış var. Bu gıdanın tamamı için. Tahıllara baktığımızda ise 110.1 seviyesini görüyoruz ki Ağustos ayı itibarıyla bu seviye 2020 Eylül'ünden beri gördüğümüz en düşük seviye. Dünyada üretim tüketim dengesinde işte en son Amerikan Tarım Bakanlığı'na göre 798 milyon ton üretim, 804 milyon ton tüketim öngörülüyor. 6 milyon tonluk bir fark var. Evet, bir miktar tüketim üretimden yüksek olmakla beraber işte devir stokları 257 milyon ton seviyesinde, hani hala dünyayı Dengede tutabilecek durumda. Hani şunu da söyleyeyim, hani bu fiyat seviyesiyle üretim tüketim, yani üretimin tüketimden yüksek olduğu senelerde biz daha çok böyle fiyat düşüşlerini görürdük. Biraz da dünyadaki gündemle, makroekonomik dünyadaki işte Fed'in faiz seviyesi, ekonomik yavaşlamalarla alakalı olarak biraz aşağıda seyrettiğini yorumlayabilirim. Dünyadaki fiyat seviyesinin. Yani üretimle ilgili çünkü riskler yerinde duruyor ki iklim değişikliği başlı başına bir risk.
Evet.
Gelelim Türkiye'ye. İşte Türkiye'de de 21 milyon tonluk bir tahmin verildi buğday için. Yine arpa ve mısır için de sırasıyla 8,5 ve 8 milyon tonluk veriler verildi. Bunlar Türkiye'nin ortalama üretimlerinin bir miktar üstünde iyi rekoltelerdi. Ama İç Anadolu'da bir miktar öngörülenden düşük, hasatta rekoltenin bir miktar düşük olduğunu gözlemledik. Dolayısıyla revize tahminlerde TÜİK'in 20 milyon tona bunu düşüreceğini öngörüyoruz. Bu da Türkiye'nin tüketimini tamamıyla, yani Türkiye'nin tüketimini de 20 milyon ton hesaplıyoruz. Türkiye'nin tüketimini tamamıyla karşılamış oluyor.
İklim değişikliği riskini vurguladınız. Oradan devam edelim. Nasıl bir aksiyon alıyoruz Türkiye'de iklim değişikliğine karşı tarımsal üretimde var mı bir aksiyon? Yani gerekenler yapılıyor mu sizce? Çünkü önemli ölçüde hani buna entegre olmak lazım. Malum kaynaklar sınırlı. Hatta az önce ben ekonominin manşetlerini paylaşırken de bir araştırmadan bahsettim. Yapılan araştırmaya göre %25 oranında enerjiden tasarruf ediliyor akıllı tarım teknikleri uygulanırsa. Dolayısıyla hani böyle araştırmalar da var. Biz bunları nasıl okuyoruz?
Evet, ya iklim değişikliğini biliyorsunuz 20 yıldır dünyanın gündeminde olmasına rağmen artık hayatımızın içine her taraftan girmeye başladı. İşte sıcak, kurak, hani bakıyoruz Temmuz ayında yine meteorolojinin verilerine göre 20 yıl ortalamasının 1.7 üzerindeyiz. Ocak'tan itibaren baktığımızda bu rakama 3.8 derece yukarıda gidiyoruz. Yağışlara baktığımızda yine Haziran ayında normallerin %60 gerisinde oldu. Temmuz'da %100 ilerisine gitti. Ağustos'ta tekrar %8'lik bir geri düşüş var. Bölgeler olarak fark var. İç Anadolu Türkiye'deki üretimin, tahıl üretiminin kalbi. İç Anadolu'da özellikle kurak bir mevsim geçtiğinde gerçekten bizim nabzımız yükseliyor. Şu anda Ağustos ayında ve önceki 3 ayda baktığımızda Güneydoğu ve Marmara'da özellikle bir Yağışlarda eksiklik, sert bir kuraklık görüyoruz.
Hı hı.
Hani evet bizim o dışarıda çok sıcakladık, bunaldık, hiç yağmur yağmıyor dediğimiz tarımın aslında kaderini belirliyor. O günlük hayatımıza etkisinin dışında tarımın kaderini belirliyor.
Evet.
Ve bunun için birçok çalışma var. Hani bu aşama aşama, hani üretim tarafında, hani tarımsal üretim tarafında uygulanan tekniklerin geliştirilmesi, altyapının güçlendirilmesi. Daha sonra bunun pazarlara erişimi, stokların yönetimi anlamında iyi muhafazası, işte biraz önce enerji tasarrufundan bahsettiniz. Biz doğrudan gıda firelerinin azaltılması, yani gıdaların ziyan olması, çöp olmasının önüne geçilmesiyle ilgili projeler var.
Evet.
Oradan sonra da üretim aşamasına geliyoruz. Yani bunların sanayide işlendiği ve tüketiciye ulaştığı aşamadaki verimliliklerin artırılması.
Hı hı.
Yine burada kademe kademe gidersek, hani tarım tarafında özellikle tohum ıslahında değişen iklim şartlarına uygun çeşitlerin sahada kullanılması, sulama imkanlarının ve su kaynaklarının doğru kullanılması ve akıllı tarım uygulamaları, burada hem dijital teknolojilerin hem yapay zekanın kullanılması alınan en önemli önlemler. Hani Türkiye'de şunu da söyleyebiliriz. 20 yıllık geçmişimize baktığımızda verimde istikrarlı bir artışımız var.
Hı
Her ne kadar üretimi artıramasak da ekili alan daralmasından dolayı verimi her sene artırıyoruz. Burada 9 milyon hektarda 2.2 ton bölü hektar verimden, buğdaydan bahsediyorum, buğday üretiminde yaklaşık 7.2 milyon hektarda 2.9 ton bölü hektar verime ulaşarak 21 milyon ton rakamına ulaştık.
hı. Hı hı.
Sonra lisanslı depoculukta bu ürünlerin doğru şekilde muhafaza edilmesi, iklim şartlarından dolayı sezonlar arasında kuraklıktan kaynaklı bir üretim düşüşü veya iyi şartlarda üretim artışı olursa bunların sezondan sezona stok olarak transfer edilmesi ve herhangi bir fire vermeden piyasaya erişiminin sağlanması için de lisanslı depoculuk çok kritik bir rol üstleniyor. Sanayi tarafında da şu anda bütün teknolojinin nimetlerinden faydalanarak izlenebilirlik, otomasyon sistemleri ve dijital teknolojilerle de verimlilik arttırılıyor.
Hı hı. Evet.
Hani şunu söyleyebiliriz, genelde hep bir 2050'de 10 milyar insan olduğunda Evet, bu gıda ki işte 2020'de yaşadık, 22'de yaşadık, evet, nasıl yetecek diye soruyoruz.
Nasıl yetişir?
Burada hani projeksiyonlar yapılırken şöyle, yani sadece tüketim artmayacak. Mutlaka ki şu andaki imkanlar, bilim ve teknoloji verimin artırılması için kullanılarak o günkü talebi karşılayacak üretim mutlaka sağlanacak.
Evet. Yeter ki kullanılsın.
Yani şu ana kadar, evet, şu ana kadar ikisinin arasında bir orantısızlık oluşmadı ama tabii ki şuna dikkati çekmek için önemli. Evet, bakın bu nüfus buraya gidiyorsa bizim de boş durmamamız lazım.
Hı hı. Evet.
Önlemleri almamız lazım, verimi artırmamız lazım.
Evet, sürem azalıyor. Çok önemli bir konuya değinmeden olmaz. Şimdi tam da bu anlattıklarınızı aslında konuşacağınız bir toplantı var değil mi önümüzde? 23 Eylül, 25 Eylül tarihleri arasında Bakü'de hububat sektörü temsilcileri olarak toplanacaksınız, paydaşlar olarak.
Evet.
Bu toplantının önemi ne? Neler konuşulacak? Son olarak da oradan bize biraz bilgi anlatır mısınız?
Tabii ki 23-25 Eylül'de Avrasya Bölgesi olarak Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği'nin 3. Konferansımızı gerçekleştiriyoruz. Neden Bakü'de gerçekleştiriyoruz? Çünkü Bakü bu sene COP29'a ev sahipliği yapıyor. Yani tüm dünyanın iklim değişikliğiyle mücadele için bir araya geldiği, bütün hem özel sektörlerin hem hükümet temsilcilerin bir araya geldiği toplantı bu sene Bakü'de. Biz de gıda güvenliğinin sürdürülebilirliği konusunu ana temamız seçtiğimiz için bu toplantının ruhuna uygun bir şekilde Bakü'de bir araya geliyoruz. Bakü, Azerbaycan, Hazar Denizi'nin kenarında, Kafkasların ortasında, Orta Asya'dan Karadeniz'e, batıya doğru açılan bir yolun tam geçiş noktası. Biz de burada özellikle bu coğrafyadaki sanayici paydaşlarımız, üretici, tarımla ilgilenen paydaşlarımız, tüccarlarımız, hepimiz bir araya gelerek bu noktada hem mevcut şartlar nedir? Yani arz talep durumumuz nedir? Bu ticarete nasıl yön veriyor? Hem de bu gıda tedarik zincirinin sürdürülebilirliği için biz sektörler olarak neler yapabiliriz diye bunları konuşacağız. Hem Azerbaycan Tarım Bakanımız bize ev sahipliği yapacaklar, onur verdiler. Hem de Türkiye Cumhuriyeti Tarım Bakanımız da inşallah bu toplantımıza katılım gösterecekler. Yani sektörün hem en üst seviyede, hükümetler seviyesinde temsil edildiği hem de paydaşların bir araya geldiği çok önemli bir toplantı olacak. Tüm sektör paydaşlarını burada görmekten mutluluk duyarız.
Peki, şimdiden kolay gelsin diyoruz o zaman. Çok teşekkür ediyoruz katkınız için Günhan Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Avrasya Başkanı Doktor Eren Günhan Ulusoy canlı yayın konuğumuz oldu. Un sektörünü konuştuk ve Bakü'de yapılacak 23-25 Eylül tarihleri arasında Bakü'de yapılacak toplantının da konferansında haberini verdik. Şimdi reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra saat başında yine birlikteyiz.